Bir değil, iki değil, ailesinden tam sekiz kişiyi kaybetti. Ağrı'nın Doğubeyazıt ilçesine bağlı Alıntepe köyündeki bir evde bir gün önce büyük bir facia yaşandı. Saatlerdir Zayat ailesinden haber alamayan komşuları içeri girdiklerinde o korkunç manzarayla karşılaştı. Altı çocukla anne ve baba hepsi ölmüştü. Evde yapılan aramada aydınlatmada kullanılan tüp gaz lambası bulundu. Zayat ailesi fertlerinin ya gıda zehirlenmesinden ya da piknik tüpünden sızan gazdan zehirlendikleri ihtimali üzerinde duruldu. Otopsiye gönderilen sekiz cenaze ilçe merkezindeki cenaze namazının ardından Alıntepe köyüne götürüldü. Bu defa İstanbul'a çalışmaya gittiği için hayatta kalan Kemal Zayat da oradaydı. Ailesindeki herkesi kaybetmişti. Altı kardeşiyle annesi ve babası. Artık hiçbiri yoktu. Tabutları gördü, dayanamadı, feryatları yürekleri dağladı. Sinir krizleri geçiren Kemal Zeyat'a sağlık ekipleri tarafından müdahale edildi. Baba Abdülkadir ve anne Antika ile çocukları Özlem, Semra, Kenan, Adem, Erdem, Miraç Zeyat'ın cenazeleri daha sonra yan yana toprağa verildi.
من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Bu arada zehirlenme şüphesi üzerinde duran Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığı sekiz kişinin ölümüyle ilgili olarak kesin bir sonuca doku örneklerinde yapılan incelemelerden sonra ulaşılacağını açıkladı.